Merhaba arkadaşlar, bizler SosyalBen Vakfı El Gönüllüleriyiz. Bugün dijital sahamızda sizinle hem eğlenmeye hem de öğrenmeye geldik. Eğer siz de hazırsanız icat atölyemiz başlıyor. Bugünkü etkinliğimiz tahmin oyunu. Tahmin oyununda ne yapıyoruz? Elimde alüminyum folyoya sarılı bir cisim var. Bunun ne olduğunu tahmin etmeye çalışacağız. Ne yapacağız? Koklayacağız, atacağız, dokunacağız ve içinde ne var onu bulmaya çalışacağız. Bunu siz de istediğiniz zaman istediğiniz kişiyle oynayabilirsiniz. Evet, başlıyoruz o zaman. Sizce ne var bunun içerisinde? Bakıyoruz. Sert mi? Çok sert bir şey değil. Çok yumuşak da değil. Acaba ne olabilir ki? Sizce bir meyve olabilir mi? Mesela elma, mesela patates olabilir mi? Bir şey de kokmuyor ama çok sert de değil sanki. Sizce ne olabilir ya? Fikirleriniz nedir? Atıyorum. Çok sert değil. Allah Allah, çok yumuşak, ezilmiyor da. Bilemedik, portakal diyorsunuz, mandalin diyorsunuz ama kokmuyor. Bu başka bir şey sanki. Ne yapsak, açsak mı? Çok merak ettiniz mi? Açıyorum o zaman. Hala tahminlerinizi alabilirim. Aa, patates de değil. O kadar sert değil. Bakıyoruz. Aa, bence hiç tahmin etmediğiniz bir şey. Sizce ne olabilir? Aa, kağıttan bir topmuş. Hiç tahmin etmemiştiniz değil mi? İşte hayatımızdaki birçok duruma da bu şekilde yaklaşmamız lazım. Aklımıza birçok şeye getiriyor olmamız, farklı açılardan bakmamız, her yönden değerlendirmemiz lazım. Araştırmacı olmak bunu gerektiriyor çünkü. Bugünkü etkinliğimizin sonuna geldik. Sen de istediğin zaman istediğin kişiyle bu oyunu oynayabilirsin. Kendine iyi bak geleceğin mucidi.